Selamlar dostlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Slot Savaş, yeni bir sizden gelenler videosuyla devam edelim dedik dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Diyelim şöyle oyunlarımıza geçelim. Arkadaşımız seksen betten oyuna girmiş. Bakalım ne ödemeler almış. Uzatmayı da almış bu arada. Üzümler, muzlar abi dört çarpan on daha geldi on dört. Ama yetmez abi. Biraz combo yapman lazım. Daha iyi kombolar daha güzel işler yapar diyelim. Şöyle oyunumuza tekrardan dönelim dostlarım. Üzümler abi, erikler, karpuzlar. Karpuz. Şimdi bir mavi muz. Muzlar da gelsin abi. Lan gönder lan. Bir tane daha göndereceksin. Ne çarpan atıyorsun, ne sembol patlatıyorsun. Olmuyor. Haydi abi, boş geçiyorsun. Lan hadi lan. İki spin kaldı. Yapmıyor abi. Niye boş geçiyor? Güzel. Erikler. Abi ne vereceksin? Muzlar da gelir. Güzel de bir çarpan indir. Çok güzelsin be. Çok Allah Allah Allah. Yağıyor abi, yağıyor. Yemin ederim var ya, çok güzel oldu. Bam bam bam. Süpersin, süpersin. Vallahi çok güzel bir ödeme almış kardeşimiz. doksan dört bin lira. Tek farmda toplamda doksan beş bin lira güle güle harcama dileğiyle dostum. Haydi bakalım dostlarım, diğer oyunumuza geçelim. Starlink Prenses. Bakalım neler yapmış neler. Bir betten kardeşimiz oyunu farmlarken oyuna girmiş. Bakalım ne almış. Hep beraber izleyelim. Güzel bir max win almıştır umarım diyelim. Oyuna verelim kendimizi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Şimdiden elleriniz dert görmesin dostlarım. Çok güzel abi. Çok güzel de biraz biraz daha combo daha farklı işler yapabilir tabii ki ama olsun. Bu bir habercidir. yüz indi lan. Çok güzel. Turkuazlar abi. Uf, iki yüz elli daha geldi. üç yüz elli abi. Çok güzel. otuz dörtte kenarda var. yirmi beş daha güzel geldi ama abi birazcık iş yap ya. Vallahi billahi olmuyor ki böyle. Olmuyor böyle. Yakışmıyor sana. Lan hadi lan. Çarpanlar boşa gitti. Yapma. Abo. yüz daha geldi. Lan yapma lan şunu. Vallahi boş geçiyor. yedi spin. Güzel. Lan yapma lan. Yapma lan. Yapma lan. Vallahi yapma lan. Yap hadi şu spinlerde. Yap şu spinlerde. Güzel. Maviler geldi. Çarpan yok. Gönder bir çarpan. Şu aylar falan da gelir. Lan yap lan şunu artık. Yap ya. Vallahi billahi çok güzelsin. Çok güzelsin be. iki yüz çarpan da burada var. Süpersin. elli daha geldi. Bam bam bam. Süpersin be. Turkuaz kırmızı abi. Çok güzel. Turkuaz da indir lan.
Aylar geldi, Allah'ını severim senin ve Allah'ını severim senin. Sarılar, güneşler abi, güneşler. Çok güzelsin. Vallahi billahi çok güzelsin. Süpersin. Allah'ını sevdiğimin oyunu süper be. Allah Allah. Yağdırdı, yemin ederim yağdırdı. Bam bam bam. Süpersin be abi. Süpersin. Vallahi billahi. Çok güzel. Kardeşimize Maxwin'e hayırlı olsun. beş bin T L güle güle harcama dileği dostum. Diyelim, şansın daim olsun kardeşim. Haydi bakalım dostlar, diğer oyunumuza geçelim. Çok güzel bir ödeme almış. Vallahi güzel bir Maxwin olmuş diyelim. Dostlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Herkesi Telegram grubumuza bekliyoruz. Gelirseniz çok mutlu oluruz. iki yüz betten, iki yüz elli betten bu benim replayım. Bu arada onu da söyleyeyim dostlar. Haydi bakalım. Güzel bir ödeme lazım. Sarılar abi. Güzel. Kesmezsen seviniriz ama ne yapalım, canı sağ olsun diyelim. Haydi bakalım. üç x. Haydi lan. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin abi. Fena değil. Fena değil. Fena değil. Güzel abi. Güzel. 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 Aferin sana. Vallahi billahi çok güzel. Boş geçme. Boş geçme. Sarılarımız var. Yeşiller tek kaldı. Olmadı ama. on beş x var lan. Çok güzelsin. Abi biraz combo yap ya. Vallahi billahi combo yap. Maviler bak tek kalmış orada ya. Neyse canın sağ olsun. Yeşiller dört çarpanımız kafadan geldi. Lan abi biraz ya olmuyor böyle ya. Olmuyor. Ne ödeyeceğim başka? Ne ödeyeceksin başka? Çok güzel. Çarpan geç, çarpan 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 be çarpan be. dört spin. altı sekiz çarpanımız var. Çok güzelsin abi. Vallahi çok güzelsin. Billahi çok güzelsin. Süpersin. Bam bam bam. Süper abi. Süper süper süper. Çok güzel abi. Çok güzel. dört spinde de biraz bir iş yaparsak güzel olur diyelim. Hadi bakalım. Güzel. Yüzükler falan. Çok güzelsin. Çarpan yok. Çok güzel abi. Çok güzel. Vallahi billahi içinden geçtik. Süper oldu. Süper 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 süper. Vallahi çok iyi oldu. Bam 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 dostlar. Çok güzel bir ödeme aldık. üç spinimiz var. Değerlendirirsek güzel olur. Haydi bakalım. Boş geçmezse seviniriz ama boş geçiyor genelde. Son spinleri bu namussuz. Neyse burada da güzel X geldi. elli çarptık. Güzel oldu. Ama yetmez abi. Boş geçme lan. Son spin. Maviler çarpan gönder kullanalım. Göndermedi maalesef. yüz elli üç bin lira aldık dostlar. Güle güle harcamamız dileğiyle diyelim. Kendimize hayırlı olsun diyelim. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim. Kardeşimiz T L'den, iki yüz T L'den almış. Bakalım neler yapmış neler, hep beraber izleyelim arkadaşlar. Şöyle bam bamlar gelsin, totemler gelsin. Sizlere zahmet dostlarım benim. Haydi bakalım.
Bu arada kanala abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok seviniriz dostlar. Desteklerinize ihtiyaçlarımız var diyelim. Sizlerden destek bekleyelim. Güzel etkinliklerden yararlanabilirsiniz. Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Ay on bir spin abi güzel. Ödeme yapılacak bir spin. İnşallah da güzel bir ödeme yaparsın. Seviniriz dostum. Köpecikler. Bu arada bu Dog House'un yeni oyunu dostlar. Bilmeyen dostlarım varsa onlar için söylüyorum. Hadi gönder bir X daha. Güzel. Fena değil ama az abi. Ödemesi az bunun. Bir X'ler daha gönder. X, X, X gönder. Rozetli X gönder abi. Güzel. Bir tane daha geldi. Güzel. Fena değil burası. Fena değil. Güzel, güzel, güzel. Güzel ama yetmez. Dostum yetmez. üç spin daha geldi. Haydi bakalım. Çok ufak abi ya. Vallahi biraz büyütmen lazım ödemeleri. Bet'e göre güzel bir ödeme de. Ama biraz büyük olsa tabii ki her şey daha farklı olur diyelim. Şöyle bam bamları alalım dostlar. Dostlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız, Telegram grubumuza gelirseniz çok seviniriz. Instagram linkimiz de biyografimizde var. Şimdiden herkesin desteğine ihtiyacımız var. Onları belirtelim. Gelen gelmeyen bütün dostlarıma içten teşekkür ederim dostlar. Sağ olun, var olun diyelim. Burası fena değildi ama az abi, ödemesi az. Az abi az. beş spin kaldı. Sağlam bir combo ile iş bitirebiliriz lan. Bir full ekran yapsa var ya içinden geçeriz abi. İçinden geçeriz. Artık X atmıyor. Niye atmıyor onu da çözemedim. O X'leri çoğaltıyor ama X atmıyor abi. Haydi be. Şu karabaşları gönder be dostum. Vallahi billahi gönder şu karabaşları ya. Son spin. Bakalım son spinde ne ödeyecek abi. Ufak bir ödeme yine. Sağ ol, sağ ol, var ol diyelim. Kardeşimize üç bin T L hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. Haydi dostlar diğer oyunumuza geçelim. Dedeye geldik. Yine bir dede. Bu arada bu da benim Maxwin'im dostlar. Max win. Güzel bir kazanç almıştık. Vallahi billahi süper oldu. Çok güzel X'ler attı abi. Var ya içimden geçtik. Uzun zaman sonra güzel bir max win aldık. İki spinde hem de dostlar. Güzel oldu. Şöyle desteklerinize ihtiyaçlarımız var. Haydi bakalım. Şurayı da değerlendirdik mi işimiz tamamdır.
Abi bakar mısın ya? Efsane ya. Şu patlamaya gönder lan gönder. Allah'ını sevdim işte var ya. Hep böyle olsa keşke ama maalesef olmuyor. Dostlar videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkesten bir like, e, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Etkinliklerinden yararlanmak için Telegram grubumuzda bekliyoruz. Gelen gelmeyen bütün dostlarıma şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun dostlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay diyelim dostlar.